Dondum ya. Ulan Keltoş, söndürdün mü lan bu ocakları yoksa gece? Dondum burada ya.
Yok, söndürmedim. Aa, kömürler bitmiş.
Aferin sana. Gece sana dedim hepsini koy diye. Niye yenilemedin?
Lan abi kalmadı ki, hepsini kattım. Elimizdeki son kömürü kullandım.
Dondum ya. Şu halimize bak, yırtık pırtık kıyafetlerimiz var zaten. İnsan bir kıyafet falan satın alır. Hediye mediye verir ya.
Ya dur ya beş ya.
Sandık da boş.
Bizim acil madene gitmemiz lazım. Bize kömür gerek.
Madene gitmek için kazmaya ihtiyacım var. Var mı kazman?
Var var, kazmalarımız var. Kalan vardı ya, şu taştan kazmalar, gel bak.
La buradaki... Ana buradaki sandığı buraya mı taşıdın? Ulan Sakar, ben de bunlar nerede diyorum ya.
Eee? Eyvallah buraya taşıdım. Abi o zaman bir madene mi gidelim ama ilk önce çöpleri bir toplayalım.
Dur dur birazcık elma al. Aç karnına çalışılır mı ya? Çöp toplayacaksan da kahvaltını yap.
O, al sen de biraz böğürtlen ye o zaman, böğürtlen de var.
Sağlığın daha önemli. Gel bundan da yiyeyim. Acıkınca bunları gömeriz. Hadi gidelim.
Vallahi öyle olur.
Çöpçü geldi hanım.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz çok kötüyüz arkadaşlar. Şu evimizin haline bakın. Her tarafı sarmaşık dolu. Bir de arkadaşlar ağ dolu. Of ya. Neyse şu ağları bari temizleyek abi.
Daha yeni aklına geliyor zaten.
Eee senin niye aklına gelmedi, bana kızıyor? Sen yaşamıyor musun bu evde?
İki haftadır zaten donuyorum soğuktan, sus ya. Şu eve güzel bir ısıtma yapamadın. Hani güneş enerjisi yapacaktın sen?
Ya. Ya bizim bu evden kurtulmamız lazım.
Yalancı.
Nasıl yapacağım onu ben? Elimde para mı var? Çalışmamız lazım. Madene gideceğiz, ya odun kıracağız ya da başka bir şey yapacağız.
Bana bak, ipleri topla, satarız bunları.
Tamam tamam hepsini toplayacağım. Nereden buldun?
Nereden mi buldun? Temizledim işte, evin dışındaydı, bir sürü vardı.
He ben de çöpten aldım zannettim.
Hadi gidelim, gel gel, daha bir sürü çöp toplayacağız, yürü hadi.
Buradaki çöpü sen mi aldın?
Sakar, bizim çöpümüzü biz niye alıyoruz ya? Biz çöpe bir şey mi atıyoruz, gözünü seveyim ya.
Belki başkaları atmıştır yoldan gelirken.
Lan yoldan geçen niye bizim çöpümüzü atsın? Bak kafan yine senin gitti ha. Vuracağım şimdi bir tane kafana.
Ya ne vuruyorsun? Bak döverim ha.
Şşş, kılıçla gezme. Köyden kovacaklar sonra. Geçen Mahmut abi kızdı sana zaten.
Tamam ya. Of markete bak be arkadaşlar.
Aha buradaki çöpü sen al.
Tamam alıyorum alıyorum. Şöyle bakayım. Aha bu doluymuş la bayağı.
Anam şu yemeklere bak ne kadar güzel duruyor.
Abi! elli lira buldum lan.
Mis gibi kokuyor, mis gibi kokuyor. Ne? elli lira mı?
elli lira buldum. Oo, elli lira.
Yalan söyleme lan.
Bak bak.
Lan ver lan parayı bana ver. Bana ver parayı.
Dur dur dur. Tamam vereceğim. Al. elli kuruş da bulduk, elli kuruş bak.
Bu elli liraya gidip şimdi yemek alacağım.
Hayır alma, dur bekle bekle bekle.
Dönerciye geleceğim. Döner alacağım. Abi selamun aleyküm. Döner alabilir miyim?
Alamazsın yüz elli lira.
elli lira mı?
Abi gel abi gel.
Ne? Eee, elli lirayla hiçbir şey alamıyorum.
Ya üzülme gel. Biz zengin olacağız, bekle oğlum siz.
Eee, ya. Al şu elli lirayı.
Zengin ol.
Hiç param olmasa daha mutluyum ben.
Ya gel şuraya ya.
Oha.
Ay.
Lan buradaki çöpte çok güzel şeyler çıkıyordu ha. Bu sefer ben bakacağım.
Ver bakalım. Oo, otuz lira çıktı, otuz lira, otuz lira.
Oo, para çıktı. Para çıktı. Çabuk.
Al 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 bunları da.
Tamam tamam tamam. İyi iyi iyi.
Kaç liramız oldu? Say hemen Sakar.
Ee, elli, yirmi, on lira. Bir de elli kuruş var.
elli, yirmi, on. Yani seksen mi yapıyor? seksen lira elli kuruşumuz oldu. Olsun, sıfırdan iyidir.
He. Tabii iyi iyi arkadaşlar.
<laughs> Lan Mahmut.
Döner parası çıkıyor yavaş yavaş.
Sakar, Mahmut aşağı atlayacak.
Ana intihar edeceğim de ben artık bıktım la valla.
Lan intihar etme Mahmut, manyak mısın? Hayat yaşamaya değer.
Lan. Lan oğlum biz fakiriz. Sen niye intihar ediyorsun?
Ana ne bileyim la canım istedi.
Bunlar manyak ha Sakar.
Manyağa bak lan.
Vallahi manyak bunlar ha.
Burada ne var? Bakalım şöyle. Ana bir buçuk lira var. <laughs>
Sen paraları al, ben şu çubukları toplayayım. Ben gidiyorum çöp toplamaya. Daha köyün çöpü duruyor olduğu gibi ya. Oha.
Ee, belki çok evde güzel bir şey buluruz abi.
Lan Sakar, burası satlık değil mi?
Ne?
Kim yaşıyor burada? Çöpü de var.
Ne bileyim ben Allah Allah. Şöyle.
Gel gel gel. İnşallah güzel bir şey vardır burada da.
Oo iki lira buldum. Güzel.
Ana. Bunu almışsın galiba.
Tamam. Yo ben bir şey almadım.
Çöpte hiçbir şey yoktu. Demek ki hala satılmamış.
He, şöyle gidelim buraya.
<laughs> Kiracı miracı da yok.
Oo, yirmi T L.
Ulan para var.
Güzel lan.
<laughs> Al bunları da.
Abi şunlar sende kalsın. Dur dur bunlar sende kalsın.
Ver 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 ver. Parayı severim.
Tamam.
Ver ver ver.
Şöyle ka kaç liramız var?
elli. Ne yaptı şimdi? Dur hesaplıyorum bir saniye. Şimdi bir tane elli var. üç tane on var, seksen.
He.
yirmi var, yüz. yüz on üç lira. Gene döner alamıyorum.
Bu ne oğlum ya? Döner parası bile çıkartalım. Neyse gel gel.
<laughs>
Ya ağlama ağlama dur. Heh, şurada bir tane daha çöp var. Şuradaki çöpe de. Ay şuradaki çöpe bak.
Dur gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Buradaki çöpe bakmıştım sanki ya.
Hemen. Ben de buradaki çöpe bakayım. Oo, yüz lira çıktı yüz lira.
Almışız bunu. Hadi lan şaka yapıyorsun.
Vallahi yüz lira çıktı. Of of of.
Bakayım bakayım bakayım.
Baba yüz lira yüz lira.
Oha ver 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 ver. Parayı bana ver.
Al yüz lira buradan geldi. Aa bu ne lan böyle? Hı?
Bu ne? on bin T L. Satlık arazi var galiba. Selamünaleyküm kardeşim.
Merhabalar merhabalar hoş geldiniz. Ee, arsa mı alacaktınız?
Yo öyle geçerken bakıyorduk. Sen zengin misin?
He, ben burada iş adamı olarak çalışıyorum. Ben de çalışanım.
Abi ya gözünü seveyim bir lira para ver ya. Biz dilenciyiz, bu köyde yaşıyoruz.
He, para kazanmak istiyorsanız gitmeniz gereken yer maden. Şu an en fazla maden para veriyor.
Maden mi? Bizim kazmamız da var. Sakar adam doğru söylüyor ya.
Harbiden abi kömürden başlarız, demire gideriz, demirden altına gideriz, altından elmasa, elmastan zümrüte hadi gidelim.
Tamam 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 dur dur dur. Abiciğim maden hangi taraftaydı?
Maden mi? Madeni bulmanız için gereken yerler e, arkanızda.
Arkamızda mı? Kardeşim ne diyorsun sen ya? Hadi görüşürük, sağ olasın.
Aa, abi burada lan.
Bu nerede diyor? Ne madeni ya?
Abi.
Neredesin Keltoş?
Abi kör müsün, arkandayım.
Lan arkada diyor Sakar, burası arka mı oluyor?
E bura bak burada.
Ana adamın arkasına göreymiş ya. Bu adam var ya hiç akıllı.
<laughs> Bak kaykayını ver.
Lan kaykaycı Mahmut. Ne haber lan? Burada ne işin var?
Dur dur.
<laughs> Kaykay versene, kaykay versene.
Kaykayını versene abi tur atar.
Anne abi vermem ben arkadaşlarım kızıyor.
Ne ala?
Döverim lan seni vermezse. Vereceksin lan kaykayı.
Abi dur dur arkadaşlar ne alakalı onun değil mi? Lan gel lan buraya kaykayını ver bize.
Anne veremem arkadaşım kızıyor.
Vereceksin lan kaykayı. Geçen zaten bizim paramıza çöktün. Çöpteki parayı sen aldın gördüm.
Gel lan buraya kaçamazsın lan.
Ver lan paramızı o zaman.
Dur abi dur dur dur.
Gel lan buraya.
Aynen aynen kaykay.
Lan kaykayla vuruyor.
Heh. Aha.
Ha. Aa kaykayını aldım.
Kaykayı nerede aldın mı?
Neyse biz, biz bir şey yapalım, bir şey yapalım. Gel gel gel. Biz, biz, biz bir şey yapalım.
Sakar ya, bu toprak da sürülmüyor ya.
E boş ver o zaman, eline al.
Bak bak bak. Hoppa. <laughs>
Hadi bunu boş ver, bize para lazım. Para abi. Kömürleri de eve ısıtamıyoruz.
Ver kaykayımı. Sus sus, sana konuşan. Neydi lan onun devamı? Aa Mahmut burada. Ne haber lan Mahmutlar? Siz satın mı alıyorsunuz?
Ha ben...
E? Ana Sakar, bunlar madenleri satın alıyor.
Aa bu ne yapıyor lan burada?
Abi ben maaşımı aldım buradan.
Hı? Maaş mı aldın?
Ana on tane kömür elli lira.
Oo.
Altın yüz lira. Elmas iki yüz lira. Ben gidiyorum elmasa. Lan Sakar elmas var burada.
Abi şu demirleri kır da kendimize kazma yapalım.
Allah.
Demirleri kır, demirleri kır.
Ehe aynen aynen. Fırının var da kazma yapacaksın aynen.
E, yaparız, yaparız, yaparız. Taş var.
Crafting table'ın var mı?
Yok, odun kırarız.
Ee, odunu kim kıracak? Hadi koş odun kırmaya. <laughs>
Senin ağacını.
Senin ağzını burnunu gel lan buraya, gel gel. Yürü git.
Dur şuradaki odunu çalayım. Heh, tamam. Abi.
Tamam. Şöyle iki tane fırın yapsak bize yeter ya.
Abi.
Heh.
Oradaki arsaya bak mı?
Ya boş ver hadi koy şunu da çabuk elmasları millet almadan biz alalım.
Dur dur. Oradaki arsayı alırsak abi kendimize e, yeni ev yap.
Ev yapmayız, dükkan yaparız Sakar. Para öyle kazanılmıyor. Sen sus ya.
Ya dükkanı satın alırız.
Heh.
Satılık dükkan gördük.
Kömür lazım lan, kömür de kıralım dur. Bir tane alayım şöyle.
Dur kıra kıra kıra. Tamam.
Tamam, demirleri koydum. İki tanesi pişiyor bile.
Ben de üçten dört tane kaptım. Dört tanesi pişiyor.
Tamam. Zaten üç tane kar kırsak yetiyor bize.
Ben bekliyorum.
Bunlar hemen pişsin hızlıca.
Ben bekliyorum.
Ne beklemesi ya? Kömür kırsak ya. Kömür de para ediyor. Hadi elin çalışsın, ağzın değil.
Dur ya, kazma yapacağım, öyle kıracağım.
Aa, la çubuk yapmadık. Çubuk ver bana.
He, aa benim var, bende var. Dur. Şöyle. Ee, al bakalım.
Demiri de ben çalayım.
Tamam, ben de demir aldım ki ben. <laughs> Şöyle. Hop, kazmamı yaptım ben. Zümrüt zümrüt. Ali iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin.
Ben de yapacağım. Enayi. Hemen gitti zümrütleri kırdı. Ben elmasları kıracağım.
Aynı fiyat.
La yürü git. Yürü git lan. Yürü git lan, ben kıracağım bunları.
Eee, ya bana vurma. Ben de zümrütleri kıralım.
<laughs>
Şu zümrütleri kıralım. Oh, kıralım, kır, kıralım, kır. Tamam.
Altınlar da burada.
Hop, oha, elmas alalım biz de. Aldım, hadi bakalım şuradaki elmasları da alayım. Oh, al anam al. Abi.
Sakar geldim geldim. Lan Sakar yirmi sekiz tane e, yirmi sekiz tane altın buldum ha.
Gelme gelme. Bende de elmas var, aşağı iniyorum, ben elmas alacağım.
Bende beş tane var ya.
Elmas var mı lan? Burada yok. Diğer taraflara bakayım. Aa, burada zümrüt var. Abi sen zümrütü niye almıyorsun?
Ben zümrütleri oraya gelmedim ki ben öbür taraftaydım ben.
Oo. Oh oh oh.
Arka tarafa gittim.
Al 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 al.
Lan elmas var. Oha. Sakar elmas var burada.
Burada da elmas var, zümrüt var. Allah zengin olduk lan, bu ne oğlum, ne kadar para gelecek bize. Oo. Al al al. Bunları da alayım. Tamam. Başka var Oo, bu ne lan? Oğlum bak. Ana abi buradaymış.
Bunları da ben alayım. Bu maden bitti. Sömürdük burayı.
Vallahi şimdi arkada şey var, elmas var, almıyorum. Bunlar.
Sakar bir şey diyeceğim sana.
He.
Biz dükkanı acaba maden dükkanı falan mı yapsak? Bunları satarız ha.
Abi bunları biz satarak para kazanacağız zaten. Nasıl yapacağız dükkanı?
Sonra madene geliriz. Buraya işçi yerleştiririz. İşçiler de bize elmas getirir. Biz de onları iki katına satarız.
He.
Köylülere.
O zaman abi dört yüz liraya satacağız.
Tamam tamam. Buradaki adamın da ayağını kaydırırız. Ben şimdi onu birazdan bloğa sıkıştırırım. <laughs>
Dur o zaman dur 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 bekle. Ben gidiyorum şunları satayım abi, başka bir şey kalmadı.
Şu fırın. Dur dur dur. Şunları da alacağım. Dur. Bunları burada bırakma. Çekil.
Ne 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 kömür, kömürleri al bak, eve ısıtırık.
Bu bizim. Alacağım. O evden de kurtulacağız inşallah. Hadi bakalım.
Ya o evden kurtulmak için bayağı para lazım da.
Ben gidiyorum satmaya.
Neyse şu altınlara da kadar.
La bunları unutmuşsunuz.
Oh tamam güzel. Ah iki tane buradan. Şimdi ne kadar veriyorsun sen? Aldım bunu. Şu zümrütleri satayım. Oh bayağı verdi, bayağı bayağı bayağı. Tamam şunları aldım. Biraz elmas alacağım. Elmasları satalım. Bir de hurdacıyı uğrayalım abi.
Hurdacıda ne işimiz var ya? Bir sürü para kazanmışım ben burada.
Tamam hurdacıdan da para alacağım ben.
<laughs> Sakar. Ne kadar param oldu biliyor musun?
Ben de otuz altı tane yine iki yüz T L var. Ne kadar ediyor? Ee,
Sen bütün paraları bana ver, ben hesaplayayım.
ay.
Tamam, hesap makinesi gibi kafam zaten.
Tamam sen yap hadi, ben geliyorum.
Şimdi kırk yedi tane. Şimdi e, e, altmış tane iki yüz T L'miz var. Burası on iki bin T L yapıyor.
He.
on iki bin T L yapıyor Sakar. on dokuz tane de on dokuz tane de yüz T L'miz var.
Arsayı aldık.
Burası da bin dokuz yüz yapıyor. Yani ne kadar yaptı?
Ne bileyim ben on üç bin dört yüz falan etti herhalde.
on dört bin etti. Bende de var birazcık. on beş bin. on altı bin T L paramız oldu.
Gel gel hurdacıdan da biraz alacağım ben, elimde hurda var.
Ya boş ver hurdayı falan ya Sakar. Şu dükkanı alalım önce. Adam bak gider ha birazdan.
Tamam senin var on bin lira diyor zaten, paramız var.
Şöyle yapalım. Sen pazarlığı yap. Bana hurdaları ver. Ben de onları satıp getireyim. Nasıl fikir?
Tamam al bunları, şu market vardı ya benim eski market. Şurada market vardı.
Tamam, sen bana at bütün hurdaları şimdi.
Attı.
Tamam. Çubuk. Kağıt. Rotten flesh. Ben gittim. Kaykayla gideyim mi?
Ne? Kaykayla git. Şuradan git. Şuradan buradan hızlı gidiyorum. Buradan hızlı gidiyor.
Ya bu yavaş gidiyor. Hızlı mı gidiyor? Deneyeceğim.
He buradan hızlı gidiyor.
Hop. Dur bakalım.
Hop.
Oha, hızlı gidiyor. Ya Sakar uğraştırıyor. Boş ver ya.
Ne? Tamam.
Elimde götüreceğim.
Hadi koş koş. Abicim merhaba.
Merhaba dostum, yine mi geldin sen?
Evet abi bu sefer alacağım. on bin T L değil mi?
Aynen aynen.
Abi indirim yapabilir mi ya? Ne kadar indirim yapan bunu?
Vallahi en fazla yapabileceğim dokuz bin.
Abi bunu sekiz buçuğa ver bana.
Ama çok iniyorsun ya.
Tamam sekiz sekiz yüz.
Tamam sekiz dokuz yüz.
Abi sekiz sekiz yüz.
Tamam tamam hadi sekiz sekiz olsun.
Tamamdır abi. Şöyle o zaman bekle bir abim gelsin. Abim, abim verecek zaten onu. Ee, abi. Nerede lan bu? Allah abişin gelmesini bekleyeceğiz daha. Valla Abimin geleceği yok herhalde, ben sana vereyim abi, bekle. Şöyle. Tamam. elli tane versem yeter. Ha, al abicim. sekiz bin sekiz yüz.
Oo, burada fazla var.
He, ne fazla mı var? Dur abi o zaman bekle. Ben sana e, sekiz bin, on bin varsa elli tanesi on bin desek arkadaşlar. Tamam, burada ben adama ne kadar vereyim? sekiz verelim şöyle. Tamam. otuz T L versem. Arkadaşlar sekiz tane bundan vereyim. Tamam, bu kadar olur herhalde. Abi şimdi oldu mu?
Heh, şimdi oldu kardeşim.
Tamamdır abicim, hadi e, tapusunu nereden alacağım?
Tapusunu ben sana sonra veririm.
Tamamdır abicim, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşim benim.
Oh be, sonunda arsayı aldık. Güzel. Şimdi bu arsayı bizim güçlendirmemiz lazım. Ne yapacağız ama? Abi işte bir dükkan açalım. Elimizde çok para da kalmadı. Neyse bana bir şey verelim. Abi bunu bir şeyler yapar ya herhalde. Neyse nerede kaldı bu abi ya?
Sakar, Sakar.
Abi!
Neredesin lan?
Buradayım. Aha kıyafet almışsın.
Ne? Heh. Sakar ya biraz geciktim kusura bakma. Vallahi gidip kendime eski kıyafetlerimden aldım. Nasıl olmuşum?
Ya iyi olmuşsun da ben niye almam? Ben, ben kıyafet giymiyordum ki lan zaten. Ha doğru. He, e, al bunları al.
Ne oldu? Almadın mı arsayı?
Aldım, bu kadar para arttı.
Adamsın adamsın. Bana bak bir şey diyeceğim. Birazcık para kaldı bende. Gidip malzeme alayım mı?
Al al, sekiz sekiz yüz aldım burayı.
sekiz sekiz yüz mü? Aferin lan Keltoş. İlk defa var ya pazarlığı doğru yapmışsın.
He yaptım da burayı ne yapacağız ki?
Bana bak sen şu bana verdiğin şeyler var ya bunlar. Bunlarla böyle etrafı kapat da bizim olduğu belli olsun. Kimse gelmesin. Ben malzeme alıp geliyorum.
Tamam onları ver bana.
Ama tahtadan alacağım. Çok paramız yok ona göre.
Ya yapacak bir şey yok ya. Zaten fakirden, fakirlikten geldik.
Bana bak bende bir tane elmas, bir tane zümrüt, beş tane de altın var. Sende hiç elmas var mı?
Valla hepsini sana verdim. Bir de bu var bende.
Ya Sakar ne satacağız gözünü seveyim o zaman ya.
Valla şu anda kömür satacağım.
Neyse ben gidip o zaman malzeme alıp geliyorum. Hadi geliyorum ben.
Tamam ben madene gidiyorum. Madenden belki bir şey bulurum. Neyse gidelim bakalım.
Koş koş belki elmas bulursun.
Arkadaşlar biz gidelim şu madene. Bakalım bir şey buluruz belki. Elmas falan bulursa satarız ya. Bu nasıl bir maden dükkanı olacaksa. Merhaba abi merhaba. Heh, ben şunları alayım. Oh demirler iyi iyi. Tamam demir satarız en kötü arkadaşlar. Demir de iyi paradır. Şöyle. Hop şunların hepsini alayım. Valla demirleri arkadaşlar biz ne kadar da alırız bilmiyorum. Onun fiyatına birazdan bakacağım. İki katına satmamız lazım. İyi para etsin. on tane şey e, kömür de elli, elli lira ediyordu. Onları da satarız. Vallahi her şeyi satmamız lazım. Şöyle alayım. Oh, oh iyi demir çıktı ha. Vallahi arkadaşlar demirden iyi para yapacağız bari. Şöyle kâr edebilirsek demirden edeceğiz. Tam on sekiz tane demir aldım. Elmas falan yok mu ya? Hiç bıraktığımız elmas. Bakın şöyle. Burada elmas yok. Şurada da yok. Burada da yok. Oo, ben yere demir var ya. Neyse demirden karnımızı doyuracağız. Yapacak bir şey yok. yirmi tane demir. Hop şöyle. yirmi üç. Şu dükkanı yapıp arkadaşlar artık da eve gidip dinlenmek istiyorum. En sonunda evi değiştireceğiz zaten parayı bulursak. Tamam. yirmi, yirmi sekiz. Oh tamam biraz Kömür kırayım. Kömürleri de arkadaşlar gece uyumak için kullanacağız. Çünkü şu anlık ev alamayacağım. Kusura bakmayın. Vallahi arkadaşlar sizlere zengin, e, fakirlikten zenginliği gösteriyorum. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın ha. Eh, tamam bunları hallettim. Oh güzel oldu. Tamam on dokuz tane kömürümüz var. otuz dört tane filan arkadaşlar demirimiz var. Bayağı bir demir topladık. Abi işte gelmiştir herhalde. Ben artık eve gideyim. Şöyle tamam. otuz, otuz yedi tane demir şu anlık yeter arkadaşlar. Fazla toplamaya gerek yok. Bunları satarız. Şöyle çıkayım şuradan. Bakayım ne kadar satıyor demiri. Merhaba abi merhaba. Ne kadar satıyorsun? He tamam. Bulduk bulduk. Arkadaşlar şey satıyor. yüz T L'ye satıyor. Biz iki yüze satacağız. Tamam. iki yüze demir. on, on tanesini bunun elli liraya satıyoruz. Güzel. Aha. Abi bak sen. Yer yapmış. Abi.
Hah, lan Keltoş nerede kaldın sen ya?
He al al bak bunları buldum.
Bu ne? Ya bu ne Sakar, bunlar para mı eder sanki ya?
yüz lira diyor elindeki demir tanesi.
Dur dur dur, şurayı zaten yanlışlıkla kırdım. Nasıl oluyor sence, güzel oluyor mu? Param buna yetti valla.
Valla eder eder güzel eder bu.
Bir tane kapı yapsana Sakar, kapımız eksik.
Tamam ben gidiyorum biraz odun kırayım o zaman. Kapı yapayım. Şurada odun var.
Dur dur dur, bende var bende var. Gel, nereye gidiyorsun ya? Al, bir sürü odunumuz var. Al bunları sen.
E, ver nerede?
Dur atmamışım ya, al.
Heh, ver bakalım.
Ayıramadım ya, ayırması zor oluyor.
Hop tamam. Şuradan hemen bir crafting table. Hop tamam bunu yaptım. Hemen bir kapı yapmamız lazım. İçeriye girip Allah canım acıdı. Abi şunlara kaldır, canım acıyor la benim.
Şimdi buraya kömür, tamam. Daha sonra buraya demir. Bu da tamam. Daha sonra buraya altın, elmas.
He.
Sakarya, zümrütten hiç kalmamış. Bir tane bile yok. Sende var mı hiç?
Ben de hiç kalmadı. Hepsini sana verdim.
Of. Ben gidiyorum o zaman. Bir tane zümrüt bulayım. Sen de buraya cam yap o sıra.
Ma madende, madende yok ki.
Fırınları sana vereceğim. Al şu fırınları. Ya cam erit. Sakar, dükkan yapıyoruz. Kolay mı öyle? Hem paramız yok. Git birazcık kum kır.
Oo.
Al şu küreği de.
Kum mu almaya gideyim ben?
Kömür sende varsa al. Şu odunlarla yakarsın.
Köm kömürleri sana verdim.
Tamam. Odun verdim. Onlarla ısıtırsın şeyleri, kumları. Ben gidiyorum tabela yaptıracağım da. Hadi görüşürüz.
Tamam ya ben gidiyorum kum kıracağım. Arkadaşlar işimiz gücümüz çalışmak. Neyse şurada kumlar var orada yakında. Hemen gidip şu kumları alayım. Daha sonra arkadaşlar onları bir güzel ısıtayım. Oh bizden iyisi yok ya. Güzel vallahi arkadaşlar. Dükkanı da kurduk. Sıfırdan arkadaşlar bol bol e, malzemeler de bulduk. Oh tamam. Kaç tane kırayım kum? Bir otuz tane kırsam yeter herhalde ya. Yeter yeter artar bile. Ne yapacağım bu kadar kumu ben ya? Şöyle tamam bunları kırdım. Hop şunları da aldım. Tamamdır arkadaşlar otuz bir tane kum topladım. Şimdi hızlıca gidip bunları ben tabii ki de ne yapabilirim? Pişirebilirim. Heh, nereye gidiyorum lan ben, yanlış yere gidiyorum. Bir dakika şuraya doğru gideceğiz. Bunlar da hala bir inşaatı bitiremedi var ya. En son ben bu inşaatın temelini Arkadaşlar. Daha sonra baktım kimse beceremiyor ya da beceremiyor. <laughs> Neyse. Aa burada ne? Aa abi gelmiş. Abi hoş geldin.
Aha Sakar geldi mi lan?
He.
Ben de hoş geldin. Ne yaptın, camları halledebildin mi?
Hallettim şimdi ısıracağım dur. Tamam bunlar da kalsın.
Ben de şunları ayarlıyorum.
Güzel. Tamam bunlar da sıra dursun. Ee, elmas, altın, altın, demir. Bu da kömür.
Nasıl oluyor? Güzel oluyor mu?
Ee, güzel oluyor. Buraya ne katacağız zümrüt mü?
Dur dur. Kömür yapacağım önce, ondan sonra. Ben ayarlayacağım ya. Sen dükkanı güzelleştir. Masa falan ayarla.
Tamam masaları ayarlayacağım. Dükkanlardan çalarım birazdan dur. Şöyle. Hop altı tane bundan.
Şöyle zümrütü de ayarlayalım. Tamam. Şu zümrütü de buraya koyuyorum. Tamam. Bunların sadece neyi kaldı? Fiyatları kaldı.
He.
Şimdi kömürün bir tanesi ne kadar olsun Sakar? Fiyatını söyle.
Kömürün on tanesi elli lira.
elli lira. on tanesi elli lira olmaz ya, bir tanesi kaç lira olacak? beş lira yazacağım. Yo, altı lira.
altı lira mı olsun?
Tabii.
Ama pahalı.
Bir şey olmaz Sakar, ben ayarlayacağım, bana bırak ya.
Demirin tanesini ama iki yüz liraya satacağız. yüz liraya satıyoruz.
Bir dakika. Şimdi şunu şöyle ayarlayacağız.
Tamam ben camları hallettim.
Tamam, ben de bunu ayarlıyorum.
Oh vallahi arkadaşlar dükkanımız güzel oldu. Bakayım bir şöyle. Vallahi iyi. Madenci. Gel abi gel. Maden satıyor gel. Tamam.
Şöyle altı T L.
Buradan da yemek alıyoruz arkadaşlar. Yemekler de iyiymiş ha. İyi var. Dört lira yemek çıktı. Hop şunu alalım.
Demirin bir tanesi on bir T L. Tamam. Altının tanesi. Kaça veriyoruz Sakar altını?
Altını on bir ise bu onu otuza ver.
Hayır ya, kırk beşe yazacağım. Altın pahalı. Zor bulunuyor.
Elması ne kadar yazacağım? E abi biz kazık yiyor.
Zümrütü iki yüz elli. Tamam ya, değiştiriyorum. Kaç yapayım? O zaman yüz elli yapıyorum.
Biz elmasla zümrütü orada iki yüz liraya alıyorduk.
iki yüz liraya mı alıyorduk? Yo, aa doğru lan, iki yüz T L'ye alıyorduk.
Ee?
Bizim burada ucuzu oldu. Dur fiyatları bir daha değiştireceğim.
A altını yüz liraya alıyorduk. Demiri de şey yapıyorduk. E, tanesini yüz liraya alıyorduk. İki tanesini pardon.
Tamam tamam, ben fiyatları tekrar düzenliyorum. Sen buraları yap hadi.
He, elmas iki yüz iki lira yapma. iki yüz beş yap. beş lira fazla var.
Tamam, iki liradan piyasayı canlandıracağız. Dur ya. Zümrüt ne kadardı? O da iki yüzdü. Ama zümrütü ben farklı yapacağım.
He. Ne kadar yapacağım?
Tam Mahmutların alacağı fiyat.
iki yüz dokuz lira.
<laughs>
Tamam iyi bari arkadaşlar. Dükkan oluşturduk valla. Dükkan on numara oldu.
Nasıl oldu, beğendin mi Sakar?
He dükkan güzel oldu. Bekle dur şunu yapayım.
Tamam. Bundan sonra bize ne lazım biliyor musun? Dur sen içeriği yapa dur. Ben şu dışına bir şey ekleyeceğim.
Tamam. Hop. Burayı da hallettim. Bir de fence yapalım. Şöyle. Bir dakika. Tamam. Bir tane de kapı yaptık. Güzel. Kendi yerimiz de var artık. Hemen kendimize bir de arkadaşlar koltuk yapacağım. Şöyle bir tane koltuk. Şuraya oturmalık. Ee, başka ne yapabiliriz? Vallahi Arkadaşlar buraya başka bir şey yok, yapılmaz ya, yeter bu kadar. Vallahi yeter. Tamam. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Şu sandığı da taşıyıp şuraya. Şöyle katayım.
Dur dur dur. Müşteriler için oturacak bir yer yapacağım şuraya. Şunu bir kıralım.
Ot oturacak bir şey.
Sakar şunu kırsana baltayla. Şunu baltayla kır, masayla sandalye aldım.
Elimle kırayım, dur elimle kırıyorum. Heh, tamam kırdım.
Baltan yok mu ya? Nasıl zenginiz biz ya?
Biz zengin değiliz, fakiriz, ben de zengini.
<laughs> Tamam. Şuraya da bir tane masa atalım. Dükkan güzel gözüksün değil mi?
Abi bu dükkan mı? Satış yeri mi? Ben anlamadım valla.
Ya Mahmutlar gelince çay falan ikram ederiz. Buradan gelip seçerler. Daha sonra bunlara sandık yapmamız lazım. Sana odun vereceğim.
O zaman bir markete gidelim gel.
Ee, bir, iki, üç, dört. Hayır hayır beş tane sandık yapıyorsun. Al şunu.
Markete gidip çay alalım.
Bütün odunları attım.
Markete gidip çay alalım.
Ya çay alırız, sen bir sandık yapsana. Toplam beş tane.
Sandık var ya burada.
beş tane yapacaksın Sakar ya. Anlamıyor musun? Allah Allah.
Dur yapıyorum yapıyorum. iki, üç, dört, beş.
Biz hiçbir şey ellemeyeceğiz. Otomatik sistem yapıyoruz buraya.
Tam otomatik sistem yapak da çay dağıtacağız ya. Çay lazım.
Doğru, çayları da yapacağız. Önce şu sandıkları bir ayarlayalım. Şunu bir kırıyorum.
Çay yapılmaz yapılmaz. Çay toplanır. <laughs>
Tamam. Sakar var ya çok güzel olacak. Hiç biz ellemeyeceğiz. Parayı verecekler gidecekler.
Tamam iyi bari arkadaşlar. İyi para kazanacakmışız. Burada valla. İyi iyi.
Nasıl oldu? Bence on numara oldu. Hadi gel oturalım.
Tamam. Dur oturma dur gel gel gel. Markete gidelim. Huni alak bir de şey alalım. Neydi lan onun ismi? Ha çay alalım.
Çay. <laughs> Aa, buraya niye cam açmadın?
Sen açmamışsın sen yaptın.
Tamam, şuraya üç tane camın var mı?
Ee, al.
Tamam, şunu da kırayım. İçerisi aydınlık olsun ya. Dükkan böyle çok karanlık oluyor.
Hadi balta attım. Balta attım. Bak kırılmıyor niye? Heh.
Tamam. Koy bakalım camları da. Süper oldu oğlum. on numara dükkan yaptık la.
Buraya da kırak, buraya da kırak.
Tabela da güzel oldu, gel bak.
Tamam iyi oldu.
Ee, ben yoruldum ya.
Hadi bir, hadi biz markete gidelim abi ya ben yoruldum eve gidelim.
Üf.
Şu kapıyı kilitle.
Tamam. Kapı zaten sakar. Kimse yok, bir şey olmaz. Şöyle yapalım o zaman. Hadi gidip eve biraz dinlenelim. Akşama doğru da çay almaya gideriz.
Tamam neyse arkadaşlar biz eve gidiyoruz uyuyacağız şimdi. Bir dakika evden şuradan biraz kömür alak da eve katak abi inşallah donarız lan yine.
Hayır hayır. Sana sürprizim var, gel.
Ne?
Bugün o döneri yiyeceğiz demiştim sana. Gidip döner yiyeceğiz.
<laughs> Güzel liramız var değil mi? <laughs> He, neyse arkadaşlar biz döner yemeğe gidiyoruz.
Adana usulü hem de. <laughs>
Hadi görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay.
Gel la buraya dönerci, sen kime fakir dedin ha? Tezgahını satın alırım oğlum senin. Allah senin istediğin para olsun ha.
Bize döner ver lan.
Al sana para al al. İstediğin para olsun ya al.